Şimdi burada da şöyle bir problemle karşılaşıyoruz. Peki e, high scale olması için, yatayda scale etmek için competing consumer'ları kullandık. Yani bir queue'ye birden fazla consumer koyduk. Peki mesajların sırası ne olacak? Şimdi queue'ya attığımız mesajlar eğer bizim için sırası önemli değilse bu zaten böyle düşünmemiz gereken bir nokta değil. Ama bir de şöyle bir örnek verelim. Burada çünkü işin içine yasal bazı zorunluluklar giriyor. Yine bir e-ticaret platformundasınız. Ben sizi bugün e-ticaret platformundan çıkarmayacağım. Yine bir e-ticaret platformundasınız. Üyelik bilgilerinizin olduğu sayfayı açtınız ve orada bir mesaj kutusu var. Her e-ticaret platformunda, her sitede var. Bana bu platformun e-mail veya S M S ile iletişime geçmesini evet izin veriyorum diye. E, bu yasal zorunluluk zaten. Bunu sunuyor olmamız lazım ve arka tarafta her firmanın da bunun logunu atıyor olması lazım. Yani şöyle, bu kişi şu tarihte şu saatte izin verdi, şu tarihte kaldırdı diye uzunca bir doküman, uzunca bir log atması gerekiyor. Ve biz bu queue'ya şunu atmış olalım. Logundan bahsetmiyorum. Logunu atmayalım. O benim için şu an önemli değil ama checkbox'ı işaretledim, izin veriyorum, kaydet dedim, queue'ya attım. Sonra kaldırıyorum, okey diyorum, yine queue'ya at. Şu mesajlar queue'nun içine girdi ve bu queue competing consumer'larla beraber bir consumer app'e gidecek. Bir e, yarış içindeler. Şayet benim ikinci attığım mesaj olası diğer app'in daha iyi çalışması, daha iyi makinede olması veya tamamen şanstan dolayı birinci mesajın önüne geçerse, daha doğrusu o consumer bunu almaya çalışırsa aslında işlemi tam tersi yapmış olacağım. Önce izni kaldırıp sonra izin vermiş olacağım. Bu da istemediğimiz bir şey ama RabbitMQ'da şunu gerçekleştirebiliyorsunuz. E, hashing exchange kullanarak diyorsunuz ki benim gönderdiğim mesajı bir function'la hashle ve bu hash'in sonucunda bir queue'ya bas. Bu da şu anlama geliyor. Aynı mesajları veya sizin vereceğiniz hash'e göre bu mesajı hashlediğinde hep bu queue'ya gönder. Eğer o queue düştüyse evet, onun yerine başkası kalkacaktır. Başka queue'ya gönderecektir onları. Ama bu problemin bu şekilde önüne geçebilirsiniz. Şayet böyle bir business'ınız varsa.